Ama ekonomiyi o kadar kırılgan hale getirdiler ki yanlış her sözün faturası da milletimize çok ağır bir biçimde çıkıyor. Yöneten düşünmeden konuşuyor, faturayı milletimiz ödüyor. AK Parti Genel Başkanı hafta içinde devletin televizyon kanallarında yine sen ben bizim oğlan formatında bir program yaptı. Önünde de prompter vardı. Keşke yapmaz olaydı. Konuştukça, prompterın dışına çıktıkça dolar uçmaya başladı. Merkez Bankası Başkanı'na tarihte vererek faiz indirimi için nasıl talimat verdiğini ballandıra ballandıra anlattı. O konuşmaya başlarken dolar kuru 8 lira 54 kuruştu. Konuştu, konuşma bitti, kur 8 lira 77 kuruşa sıçradı. Bu ülkede reel sektör şirketlerinin döviz açık pozisyonu 157,5 milyar dolar. 2009 yılındaki çıkardıkları kararname sonucunda bu böyle oldu. Dış borç stokumuz 450 milyar dolar. Şimdi televizyona çıkıp o ağzına geldiği gibi sarayın kibirlisinin konuşması şirketlerimize 36 milyar lira, ülkemize de 103 milyar lira maliyet çıkardı. Brent tipi petrolün varili Erdoğan konuşmaya başlamadan önce 600 liraydı. Konuşma bittiğinde 616 lira oldu. Aslında tüm ithal mallarda, tüm ithal girdilerde bu durum yaşandı. İthal girdilerin dolar cinsinden fiyatı salgından bu yana olağanüstü artıyordu zaten. Plastik ham maddelerinin döviz cinsinden fiyatları sene başından bu yana ikiye katlandı. Mobilyacılar MDF bulamıyor. Sanayici saç bulamıyor. Bulsa da onların da fiyatları katlanmış vaziyette. Ülkede aramalı tedarikinde çok ciddi sıkıntılar var. Bunlar yetmezmiş gibi Erdoğan bir konuşuyor, kur da yükseliyor. Sanayicinin maliyeti arttıkça artıyor. Sanayici zorlanıyor, vatandaş da zorlanıyor. Erdoğan ekonomist olduğunu iddia ediyor. Allah aşkına bu ne biçim ekonomistlik? Ekonomiyi dolar müptelası yaptınız. 128 milyar dolar rezervi buharlaştırdınız. Damat kayınpeder. Türk lirasını pul ettiniz.
Faiz sebep, enflasyon sonuç deyip ardından dünyanın en yüksek 7. faizini vermek zorunda kaldınız. Şimdi tüm bunları yaptıktan sonra bir de düşünmeden konuşuyorsunuz. Bunların nelere mal olacağını bilmiyor musunuz? Bilmeden konuşuyorsanız vahim. Bir de bilerek konuşuyorsanız bu durum daha da vahim. Atalarımız boşa dememiş. Yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden eder. Erdoğan sayesinde gördük ki yarım ekonomist de bizi cüzdanımızdan eder. Yine de her şeyden bir hayır çıkar diyelim. Evet, bu televizyon programı millete oldukça pahalıya patladı. Ama aynı televizyon programı ülkemizde 2018 yılından itibaren hayata geçen tek adam vesayet rejiminin tüm sakilliğini bir kez daha milletimizin gözleri önüne serdi. Erdoğan'ın hesap vermekten, şeffaflıktan, hukukun üstünlüğünden, kuvvetler ayrılığından ve hatta Anayasa Mahkemesi'nin kararlarından haz etmediğini bugüne kadar duymuştuk. Bunlar da tabii icraata yansıyor. Ama bu defa Erdoğan'ın katıldığı televizyon programındaki açıklamalarında anayasanın siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır hükmünden de haz etmediğini, yani anayasadan da hiç haz etmediğini gördük. Ne diyor? Türkiye çok partili sistemden huzur bulmadı. Allah Allah. Bakın açık söyleyeyim, dervişin fikri neyse zikri de odur. Bu açık açık Erdoğan'ın çok partili sistemden haz etmediğini ortaya koymaktadır. Anketlerde milletin desteğinin hızla azaldığını gördükçe şahsım hükümetin artık ayakta kalamayacağını anladıkça sarayın kibirlisi sadece Millet İttifakı'nı değil, demokrasiyi, meşru siyaseti, milleti de hedef almaya başladı. Buradan söyleyeyim, korkunun ecele faydası yok. Milletimiz bu ucube tek adam vesayet rejiminin de Erdoğan şahsım hükümetinin de notunu verdi. Artık sabırsızlıkla sandığı bekliyor. Değerli basın mensupları, İnsan söylediği şeylerle sınanırmış. Erdoğan şahsım hükümeti de böyle bir sınavdan geçiyor. Sınavın sonucunda sınıfta kaldı. Ne diyorlar? Büyük lokma ye, büyük söz söyleme.
Yine aynı programda Erdoğan koalisyon dönemlerini kötüledi. Ama açıkçası bugün Cumhur İttifakı'nın görünen ve görünmeyen ortakları 1990'ların koalisyon dönemlerine rahmet okutuyorlar. Şu son bir aydır yaşadıklarımıza bir bakın. Bu Cumhur İttifakı'nın Cürüm İttifakı'na, Cüruf İttifakı'na dönüştüğünü açıkça gösteriyor. Ya bu ne biçim bir ittifak? Herkes birbirine racon kesiyor. İttifakın ortaklarından biri bir suç örgütü elebaşısı İçişleri Bakanı'na racon kesiyor. İçişleri Bakanı Erdoğan'a racon kesiyor. Bahçeli Erdoğan'a racon kesiyor. Güzelim memleketimiz Kurtlar Vadisi senaryoları arasında, yalan rüzgarı senaryoları arasında savrulup duruyor. Ülkenin seçilmiş başbakanına koltuk darbesi yapmak bunlar da. Siyasi kumpaslar, mafyanın 10 bin dolara maaş, 10 bin dolar maaşa bağladığı siyasetçiler, düşkün gazeteciler bunlar da. Değişen uyuşturucu rotaları, silah sevkiyatları, maşallah bunların senaryolarında ne ararsanız var. Ne diyor büyüklerimiz? Ağacın kurdu içinden olur. Cumhur İttifakı'nda da AK Parti'de de kurtlar bir değil bin değil. Ağacın gövdesini kurt götürüyor. Herkes birbirine kumpas kuruyor. Tam bir kavgalı ev. Birbirleriyle kavga ederken de milleti unutmuşlar. Bu suç örgütü elebaşına Cumhur İttifakı'nı desteklemek üzere mitingleri kim yaptırdı? Dış güçler mi? Bu mafya elebaşına Türk polisine kim koruma verdi? Dış güçler mi? Bu suç örgütü elebaşına akademisyenlerin kanlarında banyo yapacağım dediğinde